Yapmam gereken onlarca iş var ve bazı günler maalesef ki sabahlamam gerekiyor. Fakat diğer gün çok uykusuz ve verimsiz bir gün geçiriyorum. Bunun önüne geçmem lazım. Biraz araştırmalarım sonucunda akşam onda yatıp gece ikide kalkmak yüzde iki yüz oranında verimliymiş ve benim bunu test etmem gerekiyor. Bu zamana kadar hep uyuduğum saatlerde uyanacağım. Bu benim için bir deney videosudur. Hadi gelin bu deneyimi hep beraber yaşayalım.
Arkadaşlar şu an gece iki on üç. Biraz on dakika kalkamadım ilk gün olduğu için. Bir hafta boyunca, bir hafta boyunca da yapmamam lazım bunu. Bir hafta fazla abi. Hadi başlayalım.
Bu maratona okul ödevlerini yaparak başladım. Çünkü en yakın tarihte onları vermem lazım. Mesela burada altmışıncı Uluslararası Troya Festivali için bir afiş yapmam lazım ve bu sonrasında yarışmaya katılacak. Afişi yaparken beni en çok zorlandıran bölüm hiyerarşi ve yazıların konumlandırması vesaire. Açıkçası burada birazcık ter döküyorum.
Evet, şu an saatimiz dört yirmi yedi. Ödevler vesaire olduğu için onlara devam ediyorum. Yani yapmak zorunda olduğum için. Yapacak bir şeyim olmasaydı hani uykum gelirdi. Fakat hani şu an zorunda olduğum için, zaten bu videoda bir nevi onun için çekiyorum. Bir uykum gelmiyor. Bakalım neler olacak. Bugün önemli yani.
Troya Festival afişlerine biraz daha devam edip bir sürü varyasyon deniyorum. Örneğin burada Troya Antik Kent'te bulunan bir tane sütunu aldım ve afişte bulunması gereken yazıları oraya yerleştirmeye çalışıyorum.
Dostlar saat altı buçuk civarında. <laughs> Benim uykum geldi. Fakat dedim ki nasıl uyumam? Dışarı çıkayım dedim. Bir de sabah yürüyüşü yaparım. Son dönemde böyle birazcık kilo vermeye çalışıyorum. Bu yüzden de olabildiğince yürüyüş, koşu vesaire yapmaya çalışıyorum. Bu yüzden de dün akşam pek yapamamıştım uyuduğum için. Genelde akşam yapıyorum. Böyle biraz kendime gelirim, sonra da işe giderim diye düşünüyorum. Aslında vlog gibi olsun istemiyorum bu video. Çünkü aslında benim için bir deney ve işlerimi halletme videosu olacak. Hava çok güzel değil mi ya? Bu benim e, hayatımı, belki hayat düzenimi değiştirecek bir videonun başlangıcı bile olabilir. Eğer ki yeteri kadar uyku alabiliyorsam ve bununla günümü geçirebiliyorsam sanırım ben bunu hayatım boyunca yapabilirim.
Şimdi iş zamanı. Kargaşa, asansör, ofis kapısı ve minik tatlı Ceyhun. Yorucu bir yoldu.
Uyku durumu şu an hiç yok yani bu arada. Normal günde kalktığım zaman, yani sabah yedi sekiz gibi kalktığım zaman da aynen böyle hissediyorum. Bakalım ilerleyen saatlerde durum ne olacak?
Bugün bir harita çiziyoruz. Bu Roma dönemindeki aslında su yolu diyebiliriz. Böyle su kemerleri var buralarda. Burası da İstanbul haritası. Mesela geçenlerde de şöyle bir su kemeri yapmıştık. Bu da yine Roma döneminde. İşte bir tane belgesel olduğunu varsayın ve arkada anlatılırken çizimlerde oynayacak. Tabii bunu direkt böyle koymayacağız. Bunu böyle bu şekilde koyacağız. Sanki çiziliyor gibi.
Böyle olacak işte. Saatlerimiz on bir on dört ve biraz uykum geldi. Fakat çalışmamız lazım. Burada yaptığım bir illüstrasyon tipografik varyasyonlarını yapıyorum. Burada daha demin söylediğim belgeselin logo denemeleri. Yani belki olabilir. Ve iş bitti.
Evet dostlar, yeni bir bilgilendirme. Saatlerimiz sekiz buçuğu göstermekte. Benim uyku durumum gerçekten hiç uykum yok. üç buçuk dört saatlik uyku bu kadar iyi gelmemişti. Demek ki doğru zaman işe yarıyormuş. Yine birazdan çalışmaya başlayacağım. Saat on civarında bir güzel yatacağım. İlk gün güzel geçiyor. Umarım diğer gün de güzel geçecektir. Evet dostlar, e, saatimiz yirmi bir kırk bir oldu. Mum var. Çünkü elektrikler gitti. Ders çalışmam lazım. Adam akıllı çalışamıyorum. Hani hocaya hocam elektrikler gitti mi diyeceğim. Olmaz böyle bir şey. Ve yarın okulu bitirmem için gereken proje sunumunu yapmam lazım. Ne olacak bilmiyorum. Bakacağız artık. Şimdi bir yandan kendi telefon internetimi açtım. Ve bir dizimiz vardı. <laughs> Ve bu dizinin final bölümü. Böyle manitayla bak <laughs> kendini kapatıyor. Kendime bir tane bisiklet aldım yeni. Şöyle bir bisiklet aldım kendime, elektrikli. Bakalım, çok hevesliyim. İnşallah güzelce gelecek ve kullanacağım. Resmen mum ışığında eskize başlayacağız. Bakalım. Bu arada kalemim nasıl?
Burada portfolyomu yaptım ve web siteye yüklemeye çalışıyorum. Sağ tarafta da Netflix'te yeni bir tane dizi gelmişti. Biz kimden kaçıyorduk? Aynı öyle bir şeydi galiba. Tavsiye ederim, güzel bir dizi. Portfolyo gerçekten önemli bir şey. Bir tasarımcının cebinde hep olması gereken bence yegane şey bu. Ben de aslında yaklaşık altı yedi aydan beri portfolyomu toparlamaya çalışıyordum. Ve bunu hem masa üstünde hem de mobil olarak web siteme yüklemem gerekiyor. Güzel bir sabah yürüyüşü ve tekrar iş. Yani buralarda ekstra söyleyeceğim bir şey yok. Hızlıca geçebilirim ve iş bitti.
Sticker tasarımı yapacağız. Daha çok işte hani çizim ağırlıklı tasarımdan daha çok. Bu arada arkadaşlar web site yapıyordum ya, onu ben bitirdim. Şu an yayında. Yani siz de bakmak isterseniz açıklamaya koyarım diye düşünüyorum. Oradan inceleyebilirsiniz. Şimdi ben çizime başlayayım.
Farklı farklı temalar altında bir sürü sticker serisi yapacağız. Daha öncesinde yemek içmekle alakalı bir şey yapmıştım. Hatta Instagram'da paylaştım. Şimdi sıra Study Block adında bir serimiz var. Burada siz çalışırken defterinize oraya buraya fark etmez yapıştırabileceğiniz, sizi belki daha çalışmaya teşvik edecek ya da görüntü olarak güzel bir hissiyat verecek stickerlar var. Örneğin takvim var. İçinde belki çalışırken mum seviyorsunuzdur. Mum var. Birkaç tane dosya var. Burada göstermediğim bilgisayar masası, laptop, kitaplık gibi böyle bir sürü içinde çizimler olan bir sticker serisi olacak bu. Bu şekilde onları çizgisel olarak çiziyorum.
Uyanamadım ya. Yani şu an yeni uyandım ki hala çok uykum var. Bilmiyorum ne yapacağız ya.
Biliyorsunuz ki web sitemi bitirmiştim fakat beğenmediğim birkaç yer vardı. Web siteyi biraz daha toparladım. Hem mobil hem de masa üstünü. Mesela masa üstünde ana sayfada birkaç tane renk değişikliği yaptım. Tasarımların bölümlerinde ise illüstrasyon, grafik tasarım ve logo olarak üç tane farklı buton yapıp aslında portfolyomu biraz daha parçaladım diyebilirim size. Geçen günlerde bir tane belgesel için çizim yapmıştım. Şimdi bu çizimi hareketlendirdim. Bunu siyah beyaz bir şekilde tonlayıp daha sonra üzerine eski bir kağıt koydum ki daha dokulu bir efekt olsun. Su yolu bölümünü maviye boyayıp güzel bir animasyonla böyle oklarla da nereye doğru gittiğini anlattım. Yani bence güzel çalışma. Evet, yine buradayız. Bu çalışma daha bitemedi çünkü farklı şeyler deniyoruz. Sanki topraktan çıkmış gibi bir yazı olsun diye böyle birkaç tane toprak efekti deniyorum burada. Baksanıza şu bin tane varyasyon denedik yani. Yeni bir günden selamlar. Ben artık biraz daha alıştığımı düşünüyorum. Kafam çok karışık. Böyle ani yorulabiliyorum ama aniden de enerjik oluyorum anlamadığım şekilde. Aradan üç gün geçti ve artık neredeyse alıştım ben buna. Fakat şöyle bir durum var. Bu üç günün üçünde de hayatım stabildi. Yani ekstra bir yorgunluk, ekstra bir spor, ekstra başka bir şey yapmadım. Bu yüzden yorulmamış bir Ceyhun olduğum için biraz zorlansam da yine geceleri kalkmaya başardım. Şimdi akşam oldu. Yine bu projeye ben devam ediyorum. Fakat bu sefer neredeyse bitti diyebilirim.
Evet, şu an saat on. <laughs> Geç kaldım eve. Biraz dışarıdaydım, dışarıda çalıştım. Hava da bayağı kötü yani. Bu Nisan yağmurları gerçekten varmış. iki gibi uyanmaya çalışacağım ama belki iki buçuğa sarkabilir çünkü bugün yoruldum yani. E, açıkçası uykum var. Yani böyle gözlerim böyle hafif bir kapanıyor gibi. Çok da böyle kötü durumda değilim açıkçası. Bakalım.
Sadece günlük dört saat üç saat uyku yetmiyormuş insana. Fakat bu deneyim bana öyle bir şey kattı ki çok önemli ve hemen bitirmem gereken bir proje varsa iki üç günlük ben bunu yapabilirim. Umarım video hoşunuza gitmiştir dostlar. Belki siz de denersiniz. Belki siz tam olarak başarabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar efendim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videomuz ne olsun yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere ve bay bay.